K Y K kredi burs başvurusu nasıl yapılabilir? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle bu işlemi E-Devlet üzerinden gerçekleştirmeniz gerekmektedir. E-Devlet sisteminize T C kimlik numaranız ve şifreniz ile giriş yaptıktan sonra arama bölümüne K Y K Burs Öğrenim yazın ve ilk çıkan Burs Öğrenim Kredisi Başvurusu seçeneğini seçin. Daha sonra açılan sayfada sizden bazı bilgiler isteyecektir. Burada kişisel bilgilerinizi doldurduktan sonra sayfanın altında bulunan başvuru butonuna tıklayarak başvurunuz gönderilmiş olacaktır. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak sizler de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.